Dolara yatır.
100 bin lira paranız var. Koyun mu alırsınız, coin mi alırsınız?
Birincisi ne?
Koyun. İkincisi de coin.
Birincisi koyun, doğrusu o.
Koyun mu alırsınız?
Koyun.
Neden abi?
Ramazandayız. Kurban kesmek için.
100 bin TL'niz olsa koyun mu alırsınız yoksa coin mi alırsınız?
Koyun alırım.
Neden?
Neden? Onları beslemek için Kurban Bayramı'na hazırlık.
İkisini de almam. Bankaya yatırır, faizini kullanırım. Faiz haram değil. Bana göre değil.
Coin alırım.
Neden?
Yani
Abi <laughs> bu kadar bıkım peki. Bu ne abi? Üf, yani koyun yavrum bari, ne diyeyim ki, Allah da belanızı versin inşallah. Deyip aradan dönüp gitse ya. O kadar güzel olur ki.
Yani yatırım olsun diye gelecek için.
Bak şimdi.
Bana göre değil.
Coin alırım.
Neden?
Yani yatırım olsun diye gelecek için. Zaten 100 bin lirayı bu hayatta, bu saatte bulmak çok zor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada 100 bin lirayla bu hayatta bu saatte bir şeyler yapabilmek de çok zor, biliyor musunuz? Gerçekten zor.
Koyun mu alırsınız, koyun mu? Hiçbirini almam ya.
Neden?
Dolar.
Sıkıntılı bu aralar.
100 bin TL'niz olsa Bitcoin mi alırsınız yoksa coin mi alırsınız?
Ne ko alırım ne de yün alırım. Ne de koy alırım.
Çok mantıklı.
Koyun mu almaz?
Koy denizin sahili. Bir ko al bunu buraya koy.
Koyun neden almazsın?
Çünkü bana masraf çok, yem pahalı, akıl yok, dizlerde derman kalmadı. İhtiyar olduk. Gençlik gitti elden.
Teyzeciğim yani diyorsun ki denizde bir koy alırdım, orada yüzerdim.
Oo, Marmaris'e giderdim, günümü gün keyfimi keyif ederdim.
<laughs>
Oğlanlar orada. Günlerini günü. Ha gideyim gelin yanına. Hadi.
Aşırı iyi fikir. Aşırı iyi fikir.
Ben direkt sepet vereyim size. Verge, Swipe, Neo, bir de Stem 2E ile yatırım tavsiyesi değildir. Bir ay sonra çok büyük paralar kazanabilirsiniz. %100'e yakın kar bırakır büyük ihtimalle. Altcoin bunlar, Bitcoin değil.
Biz zaten ortağız.
Koyun alırım.
Neden?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kendisi yatırım tavsiyesi verdi.
Çünkü devlet teşvik verir. Bu sefer iki katına çıkar. Bence mantıklı.
İkisini de almam. Çünkü
devlet teşvik
Bitcoin bunlar, Bitcoin değil.
Biz zaten ortağız.
Koyun alırım.
Neden?
Çünkü devlet teşvik verir. Bu sefer iki katına çıkar.
Bu arada devletin çiftçiye olan şeyi o kadar az ki. Teşviği.
<clears throat> Ciddiyim yani, her şeyi geçtim. Mesela biz çay şey yapıyoruz efendim. Çay bahçelerimiz var mesela bizim. Yıllardır var ve de. Yani aldığımız sayıları söylesem gerçekten bir tarafınızda gülersiniz diye tahmin ediyorum.
Çıkar. Bence mantıklı.
İkisini de almam. Çünkü ikisi de sağlam değil. Çünkü 2 gün önce, 3 gün önce gördünüz yani bir trader şey vardı. O battı kaçtı. Birkaç coin de böyle olacak.
Abi ama pardon da yani siz de böyle tam böyle merdiven altı köftecilerde böyle yani kokoreç yapılır ya, bilirsin onun ne eti olduğunu hatta. Hani gidersin oralarda yersin eti. Ama bilirsin yani ne eti olduğunu. Yani öyle yerlerde oynamışsınız ki çok pardon. Şu mesela kaçan adam. Ya inanılacak yer mi? Öf. Öf yani.
Yani %95'i batacak, 5 tane sağlam coin kalacak. Hangisini kestiremezsin.
De.
Benim oğlum şimdi gece gündüz tutmuş elini telefona saat 3-4'e kadar bayağı uğraşıyor yani.
Doğru.
Kafası ağrıyor yani. Herkesin kafası ağrıyacak bu şekilde.
Kesinlikle coin alırım. 6 aydır bu işin içindeyim. İlk başta araştırılarak girilmesini düşünüyorum. İnsanlara da bunu tavsiye ediyorum. Coin her zaman kazandırır.
Ama şu anda böyle bir
Ne alaka, MP konu nereden geldi? Ben onu çözdüm.
İnsanlara da bunu tavsiye ediyorum.
<laughs> O kadar şeymiş değil mi?
Coin her zaman kazandırır.
Ama şu anda böyle bir kayıplar, düşüşler var. O konuda ne söylemek istiyorsunuz?
Bir şeyin artması
Bu arada söyleyeyim size yani aslında kesinlikle hele ki yani coin muhabbeti, şu an bu Bitcoin muhabbeti birkaç sene önce de zaten belliydi de böyle aha çok pişmanlıklar var ama şimdi konuşmak istemiyorum hakkında asla. Yani bu tarz şeyler aslında yatırım yapmak daha mantıklı çünkü dünya değişiyor artık ufak ufak. Ufak ufak değişiyoruz.
için illa düşmesi lazım. Piyasada sirkelenmesi lazım. Eğer insanlar takip ediyorsa
Ama yani gidip de Allah aşkına da mesela şey gibi bir yerde oynamayın yani, anladın mı? Hacı Bekiroğulları işte coin falan gibi bir şey oynamayın yani. Bu arada bütün Hacı Bekiroğullarından özür diliyorum. Eğer böyle bir coin'iniz varsa kusura bakmayın lütfen. Ya öyle şeylerden oynamayın yani.
her sene de bu sirkelenme olur. 2018 yıllarında ortalama %40 seviyesinde olmuştu. Bu sene yine hafif atlatıldı. Bilinçli yatırımcı olsunlar, zararına satış yapmasınlar.
Çok batacak gibi <laughs>
100 bin liranız olsa koyun mu alırsınız, coin mi?
Koyun alırım.
Neden?
Çünkü daha bir serbest meslek. Keçi de olabilir. Yaradağ'ın köyünde yerimiz de var. Hem serbest bir meslek. Peygamber mesleği. Daha kendi başına bir özgürsün. Haksızlık yok. Öyle tek başına.
Koyunda bereket var. Koyunlar bir doğurur, köpekler 11 doğurur.
Şeye baktığınızda, kurbanlara baktığınızda binlerce koyun kesilir.
Kendine sırt kaşıyıcı almış. Bu arada bir şey söyleyeyim yani bir üründen ne kadar maksimum performans alınabilirse bu sırt kaşıyıcılar o kadar maksimum performans veren şeyler. Ciddi, müthiş.
O kadar koyun olduğu halde
Ben şey anlamadım bu arada, koyunlar bereket getirir dedi. Sonra dedi ki koyun dedi bir doğurur dedi. Köpek dedi 11 doğurur dedi. Yani o zaman köpek daha bereket.
köpeklere bakın, köpek bulamazsınız piyasada. 11 doğurduğu halde.
Bitcoin neden almazsınız?
Çünkü köpekler sokakta yaşıyorlar ve sokakta insanlar o kadar bok gibi davranıyorlar ki hayvancağızlara. Kimisi eziyor, yol kenarlarına atıyor. Ya kimisi beslemiyor, açlıktan ölüyor. Kimisi soğukta donarak ölüyor. O yüzden göremiyorsunuz.
Bitcoin'den kastınız o firmayı kastediyorsunuz. Gözü kapalı iş yapılmaması iyi olur.
Kriptoculara ne demek istersiniz?
Çocuklarını haram yedirmesinler, dünyadayken onu çekerler. Hazreti Resulullah diyor ki, çocuklarınızı haram yedirirseniz o et cehennemde temizlenecek. Yani cehenneme girecek. Sebep olacak, yani cehenneme girmesine sebep olacak haram yedirilirse.
Bitcoin.
Neden?
Çünkü geleceğe yatırım oluyor. Belki <laughs> çıkarsa paramız artıyor yani. Coin alsam
Gel de şimdi değişken piyasalar <laughs> anlat otur. Ay, hadi gel de piyasaların dinamik olarak işlediğini anlat hadi şimdi. Hadi anlat, gel de anlat hadi. Hadi gel de anlat.
yani onun değeri Bitcoin'e göre daha az artar.
Elimle tutabileceğim maddesel bir şey alırım. Hiçbir zaman böyle bilmediğim bir şey almam. Asla almam. Böyle bir hataya düşmem. Koyun alırım tabii.
Mesela ben de kredi kartı çıkartmam. Hiç mümkün değil. Hayatta. Hayatta. Dünya üzerinde en nefret ettiğim şey kredi kartı. En nefret ettiğim şey. Nefret ediyorum kredi kartlarından. Nefret ediyorum. Öyle böyle nefret etmiyorum hem de. Hiç. Bir anda şimdi teyze deyince hani öyle benim de aklıma kendi şeyim geldi.
Koyunun eti var, tüyleri var, ne bileyim bir sürü sütü var.
Bilmiyorum abi, kendime hiç güvenmiyorum. Kendime hiç güvenmiyorum kredi
Coin alırım tabii ki de.
Neden?
kartı. Şimdi bak, hesap kartı farklı bir şey. Kredi kartı farklı bir şey. Kredi kartı ben hiç sevmiyorum. Ben her zaman elimdeki parayı harcama taraftarıyım. Elimde varsa kardeşim harcayayım. Yoksa mümkün değil.
Yani o karlı iş, yani ondan kesinlikle çıkartabilirim ama o şüpheli biraz.
Bitcoin mi şüpheli?
Aynen.
100 bin TL olsa coin almam. Coin ticaret yaparım yani. Coin'den para kazanırım. Bitcoin şu sanal para. Yok, ben sanaldan değil, canlıyla işim olur.
Abi. Koyun. Koyun çünkü iniliyor. Ama Bitcoin inmiyor. Çünkü Bitcoin
Koyun yeniyor, Bitcoin yenmiyor.
Yok, Bitcoin nasıl yiyecek abi? Para bildiğin para. Nasıl yiyecek Bitcoin'i? Yiyemez ama coin. He? Sana para. Kullanılmaz çünkü.
Pardon ya, gülmeyi unuttuk bu <laughs> espriden sonra. Kusura bakmayın yani, bu şaka karşısında gülmeyi unuttuk hep <laughs> beraber, ondan öyle bir güldük.
Haram paradır ama
İkisinden de alırım. Ya işte 50 binini koyuna, 50 binini koyuna.
Mantıklı.
Bence koyun alırım. Koyun daha mantıklı.
İkisinden de alırım. Ya işte
Binance neydi lan? Lan böyle bir piyasa yok mu? Bir dakika dur. Lan! Ben mi yanlış biliyorum? Yanlış biliyor da olabilirim. Yanlış biliyorum. %100 yanlış biliyorum. Var değil mi? Avga gizli reklam. Au. Au.
50 binini koyuna, 50 binini koyuna.
Bence koyun alırım. Koyun daha mantıklı.
Neden?
Normal koyun. En azından yani millet de faydalanır. Bir kesim yaptığın zaman, bir bağış yaptığın zaman o da bir hayırdır.
Coin alırım.
Coin. Coin.
Bana göre değerleniyor. Kalitesi daha güzel oluyor, büyüyor, değerleniyor diye alırım.
Her gün haberlerde görüyoruz.
Yani koyun alır, pazarlarım ben yani.
Koyun daha mantıklı. Koyun batabilir yani. Belli olmaz sağa sola.
Dolandırılmak istemiyoruz abi yani.
Koyunlar dolandırmaz herhalde yani. <laughs>
Koyun tabii ki.
Neden?
Gariban insanlara dağıtmak için.
Şu dönemde herkesin dilinde bir coinler var. Evet, ben coin alırım. Çünkü muhtemelen bu işleri bilenler var. Onun artışının eğrileri falan var. Onların özel isimleri var.
Ben coin alırdım. Koyun.
Koyun. Neden?
İkinci bir Thodex olayına yakalanmak istemiyorum.
Peki siz?
Ben de aynı. Ben de koyun alırdım.
Yok, koyun alırdık.
Neden?
Yani daha güvenli en azından hani köyde veya ahırda veya...
Bu arada hayvan bakımı da aşırı zor, biliyorsunuz değil mi? O koyunların, ineklerin bakımının ne kadar zor olduğunu. Bayağı zor hem de. Kışı gelir bunun. Hele o kışlar ya Rabbim.
Vesaire vesaire, en azından gözümün önünde.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen...
Teşekkürler gerçekten. Sen biliyor musun? Vallahi bizim köyde babaannemin ineği vardı. <laughs> İnekleri vardı, koyunları vardı, tavukları vardı. Hatta küçükken bir tavuk saldırısına uğramışlığım bile var. Yeah. Ama bak babaannem onların ne sütünü alırdı ne başka bir şeyini alırdı, biliyor musunuz? Çünkü yavrulamıştı mesela ineği, süt veriyordu. Babaannem o sütten lokma pişirmezdi hiçbirimize. O yavrunun sütü diye. Hak geçer, hakkına girmeyin diye. Bir yudum içirmezdi ya. Tadını merak ediyoruz. Diyordu ki kaynat da içeyim, tadını merak ediyorum derdi. Derdi ki olmaz o yavrunun derdi. Yavrunun hakkını yeme derdi.
Hemen çok severdi. Çok severdi ineklerini. Rahmetli. Ya hatta direkt aslında şeyi çok severdi yani. Hayvanlarını, bahçesini.